Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Kadıköy İskelesi, Kadıköy Terminali'nde, ido Terminali'nin önündeyiz. Buradan Demokrasi ve Özgürlük Adası'na yola çıkacağız. Peki siz gelmek isteseniz nasıl gelirsiniz? Bir, Biletix'ten e, internet ortamında biletinizi alabiliyorsunuz. İki, olmadı buraya geleyim dediniz. E, burada e, bilet gişesi var. Giriş gişeden, şurada bakın o gişeden e, biletinizi alabiliyorsunuz. E, saatlerini söyleyeyim. Hafta içi e, bu adaya seferler düzenlenmiyor. Sadece hafta sonu düzenleniyor ve sefer on birde başlıyor. Adaya gidiyorsunuz ve saat dörtte de adadan kalkıyor. Kadıköy'e geri dönüyorsunuz. Şimdi iskeleye doğru gidiyoruz. Bizim de saatimiz geldi. Siz de bu arada abone olmayı kanalıma unutmayın lütfen.
E, diyelim erken geldiniz, burada çay alabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Güzel, hem açık hem kapalı olanı olan bir e, mekan da mevcut. E, biz içeriye girdik ve e, bakın iskeleye doğru hareket ediyoruz. İskele bir anda oldukça kalabalıklaştı. Açıkçası bu kalabalıklığı ben de beklemiyordum. Ve e, geldi vapurumuz ve biz de hemen ona atladık ve Kadıköy'e işte gördüğünüz manzara eşliğinde veda ederek şimdi adaya doğru yola çıkıyoruz.
Şu anda vapurdayız ve inanın çok kalabalık. Burası şu anda e, gezi mekanları olmuş halde. E, kırk beş dakika sonra adada olacağız. Adada bütün her şeyi sizinle paylaşacağım. Sayfama abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızda da sayfama destek verirseniz beğeni ve yorumlarınızda çok mutlu olurum. Şimdi adaya doğru gidiyoruz.
Vapur o kadar doldu ki hem alt katı hem üst katı bakın bu kadar yoğun. Herkes bu adayı ziyarete gidiyor. Ve heyecanla bekledik görüntüyü ve adaya yaklaştık. Ee, ben açıkçası çok heyecanlıydım. Yaklaştıkça heyecanım e, üst düzeye vurdu. E, burayı gerçekten görmek istiyordum. E, tam hayal ettiğim gibi mi? Şimdi hep beraber e, göreceğiz.
Evet, şimdi e, buraya geldiğimiz zaman öğrendiğimiz bir bilgiye göre şu arkada gördüğünüz Üsküdar Belediyesi'ne ait vapur. Buraya insanları ücretsiz getiriyorlarmış ama şartları konusunda çok bilgiye sahip değilim. Bunu açıklamalarda öğrenince size yazacağım. Bu arada bu alanda da gördüğünüz gibi bakın burası aslında küçük bir ada ve kocaman bir helikopter alanı var. E, helikopteriniz varsa onunla da gelebilirsiniz. Tam şuradan sayfamı takip edip abone olabilirsiniz. E, beğeni ve yorumlarınızla sayfama destek verirseniz ne ala. Görüşmek üzere, adaya doğru şimdi devam ediyoruz.
Adaya ayak bastıktan sonra hemen giremiyorsunuz. Üstünüz ve işte e, çantalarınız bir X-ray'den geçiyor. O yüzden bu kuyruk oluşuyor.
Ve adanın e, eski günlerinden, Yassıada olduğu zamanlardan geriye kalan hatıralar. Adada çok sayıda e, böyle teraslar var, seyir terasları, e, küçüklü büyüklü. E, arada oturup dinlenip e, şöyle manzaranın keyfine de e, varabilirsiniz. Ayrıca e, yürümekte ve yokuş çıkmakta zorlananlar için de böyle bir asansör sistemi geliştirilmiş. Biz de şimdi o asansöre sizlerle hep birlikte biniyoruz. Arkamızı döndüğümüzde de Marmara Denizi manzarasını seyredebilirsiniz.
Asansöre bindik ve asansörle yukarı doğru çıkıyoruz. Demokrasi Parkı'na gidiyoruz ve orada az önceki yerleri görmeye devam edeceğiz. Beni yamuk tutuyorsun. <laughs> Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Demokrasi Parkı'nda görüşmek üzere. Bu arkamızda gördüğünüz e, heykel adaletin körlüğünü temsil eden bir heykel aslında. Heykele dikkatlice baktığınızda heykelin e, gözünde bir bant olduğunu göreceksiniz. İşte bu bant adaletin e, yasalarda olan boşluklar ve yanlış adaletle ilgili bir takım yanlış yazılan yasalar nedeniyle adaletin kör kalabildiğini temsil ediyor. Bu çok güzel ve çok bir anlamlı bir yanıt. E, adalet kör olmamalı bence de. Ve kavga kargası. Bu ada hala kavgayla devam ediyor. Bu adada kavga bitmemiş. O arkadaşlarını da çağır. Kaçalım biz bence burada.
Adada bir de cami bulunmakta. Bir de bin dokuz yüz altmışı zannedersem temsilen dokuz yüz altmış e, isimli bir tane restoran e, yapılmış ama bunlar birçok restoran olmakla birlikte bu adada henüz tam olarak faaliyete geçmemiş.
Şu anda cam terasın Şu cam altına bakın. Altına bakarsanız mümkün değil, basamazsınız, onu söyleyebilirim. Bende acayip bir baş dönmesi oldu. Ee, cam terasa böyle bir cam e, seyir yeri yapılmış. Ee, gerçekten çok güzel. Alt manzara muhteşem, az önce gördüğünüz gibi. Ben aşağıya bakmadan size doğru geliyorum. Düz karşıya bakın. Sakın aşağıya bakmayın.
Cam terasın hemen biraz yukarısında okunmamış mektuplar ya da sahiplerine iletilmemiş mektuplar anıtı yapılmış.
Efendim, burada e, hiç sahipleri tarafından okunmayan mektuplar var. Onları tek tek okumaya çalışsanız inanın gözleriniz yaşarıyor, çok üzülüyorsunuz. Niye okunmadıklarını biliyor musunuz peki? Çünkü hepsi sansüre yakalanmış. Yani belli şartlar var. İşte Arapça mektuplar kabul olmuyor gibi. İşte detayları birazdan size yakın çekimlerde göstereceğim. Okunmayan mektuplar, yani sansürlü mektuplar.
Okunamayan mektupları da geçtikten sonra tam karşımızdaki caminin e, arasından e, oteller bölgesine e, yürümeye başladık. Burada fotoğraf çekebileceğiniz alanlar oluşturulmuş.
Ee, burada bir kafenin aynası var. Ee, gerçekten çok güzel. Tam selfie'lik, tam e, muhteşem fotoğraflar çıkarabileceğiniz bir yer. Ne yapıyoruz? Abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmuyoruz.
Yine otelin oradan devam ettiğimiz zaman yolun sonunda özgürlüğü temsil eden bu fenerin tam karşısında bir seyir alanı oluşturulmuş. E, gerçekten e, güzel ve hoş bir manzara.
Evet, bu gördüğünüz isimler var ya, bu isimlerin hepsi bu adada yargılandılar. Bunlardan sadece birkaç kişisi bu adada maalesef idam edildi. Ama bakın bu kadar insan bu adada hapis yattı. Biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Onların yattığı koğuşları ziyarete gidiyoruz. Bizans zamanının zindanlarına gideceğiz dedik ya. Bakın ayağa kalkamıyorum bile, kafam vuruyor. Ee, insanlar bu zindanlarda ve burası şu anda tam anlamıyla şunu söyleyebilirim. Küf ve rutubet kokuyor ve insanlar buralarda maalesef zindana atılmışlar, mahpus olmuşlar. Ee, ben bunu içeriden çektim evet ama Allah hiç kimseyi zindana düşürmesin diyorum. Bana abone olmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın diyorum.
Ve yolumuzun üzerindeki kütüphaneye de arka tarafından şöyle bir bakmayı ihmal etmeden ön tarafına doğru dolaşıyoruz.
Evet, Yassıada, eski adıyla bildiğimiz Yassıada gezimize Henry Burberry e, şatosunun e, kalan bölgeleriyle veda ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Buradan abone olup sayfama destek sağlamanızı rica ediyorum. E, bugün Yassıada'dan yeni adıyla Demokrasi ve Özgürlük Adası'ndan bugünlük alasmarladık diyorum. Görüşmek üzere.
Evet, adaya veda etmeden önce acıktığımızı da fark ettik. Vapurumuzu beklerken hemen bir döner e, yedik. Hemen sahilde çok kolay bir yerde e, güzel e, yemekleri e, tadabilirsiniz. Biz beğendik. E, vapuru da birazdan binip gideceğiz.